Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün muzlu, böğürtlenli dondurma tarifi verdim. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bugün hava çok sıcaktır. Çocuklara dondurma yapacağım. Böğürtlenim yazın dolaba atmıştım. 2 poşet de muz atmıştım. Bunlar 5 dakika biraz çözülsün. Muz böyle karardığı zaman daha çok lezzetli oluyor. Bugün bunlar da elimde var. Bunları da dolaba atacağım. Şimdi ince temizleyip doğrayacağım. Sakın bunları ziyan etmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları hepsi dilimleyeceğim şimdi. Ben muzumu böyle iki poşete dilimledim, iki poşete koydum. Ben bunu dolaba atacağım. Allah izin verse başka zaman bunu yapacağım. 3 kaşık yoğurtum var burada. Bir çay bardağı toz şekerim var. 5 dakika muz ve böğürtlen biraz eridi. Fazla değil. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları azar azar böyle robottan geçireceğim şimdi. Büyük robotum vardı, bozuldu. Bu da biraz küçüktür. Ben hepsi robottan geçirip hazırlayacağım. Böyle hepsi robottan geçirdim. Çok güzel oldu. Böyle bir kabım var, ben dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bunu böyle buzluğa atacağım. 2 saat. Ben böyle 2 saat dolaba bırakacağım. Hazır olsun, çocuklarım işten gelince hava çok sıcaktır. Kapatıp dolaba atacağım şimdi bunu. Dondurmamız da çok güzel oldu. Bir gece bile bekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Dondurmamız çok güzel oldu. Birazdan torunlarım gelecekler. Onlar için böyle hazırladım. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.